Ağırlıkları Gx ve Gy alınan X ve Y cisimlerinin yatay zemine yaptıkları basınçlar 2P ve 4P'dir. Basınç eşittir kuvvet bölü yüzey alanı bağıntısına göre yüzey alanı A olan X cisminin Gx ağırlığı 2P eşittir Gx bölü A'dan Gx eşittir 2P çarpı A, yüzey alanı 3A olan cismin GY ağırlığı 4P eşittir GY bölü 3A'dan GY eşittir 12P çarpı A'dır. Buna göre Gx bölü GY oranı 2P çarpı A bölü 12P çarpı A'dan 1 bölü 6 olarak bulunur.